Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fun Race oynayacağız. Hadi başlayalım. Oo, ne yapıyorsun lan? İlerideyiz. Ha, geçtim. Geçtim vallahi. Haydi. Haydi geçebilirim. Ve kazandık. Oo, ne yapıyor? Dans mı ediyorsun? Şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Oo, üçlü mü? Haydi başarabiliriz. Haydi. Ve başardık. Şimdi bunu geçelim. Oo, kazandık. Oo, para kazandık. Yine reklam. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi. Oo, güçlüsün ne mi? Lan seni ben geçerim ya. Burada biz YouTuber'uz. Ne yapıyorsun sen de? Abicim. Abicim. Ne yapıyorsun? Lan o geçti beni. Vallahi billahi geçti. Allah Allah. Ne oldu ya bana? Ya ne oldu? Buna şuna bak ya. Allah Allah. Allah Allah. Oh be. Oha. Geçti yahu beni. Şimdi kimle? O kırmızıyla. Hadi. Hadi. Geçtim. Ha, ne yapıyorsun? Abicim ne yapıyorsun? Böyle yapma. Oo, geçtik. Lan kırmızıya bak. Ne kadar geride kalmış. Oo, sandık mı? Hangisini ya? Bence şunu. Bunu. Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Şunu açalım. Oo, ne kazandık lan? Iron Man. Şimdi haydi oynayalım. Oo, yeşilli. Ben sarıyım. Oo, geçtim. Şunu geçtim. Ha! Ne yapıyorsun? Abicim. Abicim yapma böyle.
Oo, geçtim. Geçmemişim ya. Önde oynayık. Aha, kazandı vallahi. Evet arkadaşlar. Şimdi kimsin sen ulan? Benim gibi sarılısın. Allah. Ne yapıyorsun abicim? Ne yapıyorsun ya? Lan sarılı. Dur. Uy da. Ne yapıyorsun? Yapma böyle ya. Yapma. Oho. Yine mi ya? Kazandı ya. Şimdi kırmızılı. Haydi. Başarabiliriz. Oo, geçiyoruz. Valla bila kaçıyoruz. Şimdi gidelim böyle. Allah. Çekil. Aha, kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.